Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayfa doksan dörtte kalmıştık. El-la'ibu ve taklidu, oyun ve taklit. Yani çocuğun oynaması ve taklit etmesi. Bakalım bunun eğitimde, çocuğun eğitiminde önemi neymiş? Yenhemiku tiflu fil la'ibi. Çocuk oyunla meşgul olur. Ona önem gösterir. Ne zamanda? Hilale senetil ula min umrihi. Bir yaş esnasında. Nasıl meşgul olur? İnhimaken öyle bir meşgul olur ki ye'huzu aleyhi vaktehu kullehu. O çocuğun bütün vaktini alır. Ve yeşgabu billa'ibi ve oyuna acayip bir sevgi besler. Min duni dümen hakikiyeten, gerçek bir oyuncak olmaksızın beyne yedeyhi elinde. Çocuk bir yaşı esnasında oyun ile meşgul olur. Hem de öyle bir meşgul olur ki oyun o çocuğun bütün vaktini alır ve o çocuk oyuna elinde hakiki bir oyuncak olmaksızın düşkün olur, sevgi besler. İnhemeke yenhemiku, bu sanırım geçmişti, hatırlıyorum Y D S'nin bir tanesinde. Fi ile kullanılır ve aşırı bir şekilde bir işle meşgul olma, o işe rağbet etme manasındadır. Bu bir. İkincisi inhemeke inhimaken. Önce bir fiil gelir, daha sonrasında o fiilin mastarı gelirse biz buna ne diyoruz? Mef'ulu mutlak diyoruz. Tamam? Yani mutlak mef'ul. Ne demek? Arapçada bir ifade bu. Az önce tercüme ettiğin gibi tercüme etmek en güzeli bana göre. Yani manayı tekit ediyor, güçlendiriyor. Hilale o esnada, yani çocuk sıfır bir yaş arası. Şagafe yeşgafu kad şagafeha hubba. Onu aşırı şekilde sevmişti. Şagafe hubbun bir üst mertebesi. Yani sevmenin yeri geliyor aşk manasında da kullanılıyor. Yani çok aşırı sevmek manasında. E, dümen kukla, oyuncak manasında gelir. Yani elinde herhangi bir oyuncak olmaksızın da oynayabilir çocuk. Vel hakku hakikatte ennel laibe oyun lede tifli çocuğa göre yetemesselu kendini gösterir. Yani çocuk oynuyor ya, bu oyunun semeresi kendini şunda gösterir. Fi isti'malil eşyai eşyaları kullanmada ve tahayyuliha ve o eşyaları tahayyül etmesinde kendini gösterir. Yani çocuk oyunlarla haşır neşir ola ola artık çevresindeki eşyayı kullanabilir ve onları tahayyül edebilir. Onu da kendini gösterir. Onu söylemeye çalışıyor. Ve tertebidul el'abul ula. İlk oyunlar alakalıdır. Littifli. Çocuk için alakalıdır. Ne ile? Bi mut'in ameliyetin muayyenetin. Belirli pratik faydalarla alakalıdır. Ne gibi? Kel imsaki bil eşyai.
eşyayı tutmak gibi ve tahrikiha ve onu hareket ettirmek gibi. Yani çocuk oynuyor, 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 oynuyor. Artık zamanında ne yapacak? Bazı eşyayı tutacak. Onları hareket ettirebilecek. O hep oyunun sayesinde olur yani. وَمَا اِلَى ذَٰلِكَ ve bunlar gibi ve benzerleri vesaire. Helum mecerra o manada kullanılır. Ve ma ila zalik helum mecerra. Yani ve benzerleri manasında. İngilizce'de et cetera deniyor mesela. E T C. Türkçe'de V B, V S gibi kullanılıyor arkadaşlar. Yani böyle devam edelim. Misalleri çoğaltabiliriz. Ve yulahazu mülahaza edilir, görülür. Eyzan aynı şekilde enne tifle çocuk yecidu mut'aten halisaten halis bir fayda, eğlence bulur. Fi ikmale hareketin bir hareketi tamamlamada. Nasıl bir hareket? Lem yekun kadiran ala ikmaliha min kablu daha önceden o hareketi tamamlayamıyor. Daha önceden tamamlayamadığı bir hareketi artık yapabiliyor, tamamlayabiliyorsa bundan son derece zevk alır. Ve hâzâ işte bu da şu geride bahsettiği şey nedir? Ma yusiru fi nefsihi çocuğun psikolojisini harekete geçirendir. Nasıl? İsticabeten mumtiaten faydalı bir karşılık bularak onun psikolojisini harekete geçirendir. Tahfizuhu bu da onu teşvik eder. Ala incazi harekatin mutekaddimetin bir ileri seviyedeki hareketleri başarması hususunda da onu teşvik eder. Çocuk artık hareketlerde level atlar yani. Çocuk için ilk oyunlar eşyayı tutmak, hareket ettirmek vesaire gibi belirli pratik faydalar ile alakalıdır. Aynı şekilde çocuğun halis bir fayda bulduğu mülahaza edilir, görülür. Bu da çocuğun psikolojisini harekete geçirmekte faydalı bir karşılık bularak onu ileri seviyedeki hareketleri yapması hususunda teşvik eder. Bu şekilde toplamış olalım. Lahaza yulahizu, mülahaza etmek, yani Türkçe'de de kullanılıyor. Mülahaza olursa mülahaza edilir. Yani şöyle bir gözlemlenir. Eydan aynı şekilde zaten. Mut'a, mut'a, hani mut'a nikahı diyoruz ya. Belli bir fayda hususunda yapılan nikah, yani caiz olmayan nikah. Fayda demek, fayda, zevk demek, ondan sonra eğlence demek, birkaç manası var işte. Ondan sonra min kablu, daha önceden, izafet olmazsa gablu ve ba'lu lafızlarında zamme üzere mebnidir. İsterse başında min olsun. Fark etmez. Önemli bir bilgi not edin. Başka hafeze yahfizu, teşvik etmek, itmek. Hani Beni bu işi yapmaya sen ittin diyoruz ya. Defa'ahu mesela o manada kullanılır. Mütekaddime ilerlemiş. El ümemül mütekaddime ilerlemiş toplumlar. Evet, devam edelim. Ve inne mimma yusiru tifle çocuğu harekete geçiren şeylerdendir. Ve yumetti'uhu ve aynı şekilde onu eğlendiren, ona zevk veren şeylerdendir. Kema sebeka en zekerne bu bir kalıp, geride zikrettiğimiz gibi. Kema sebeka en eşarne o da kullanılır. Geride zikrettiğimiz gibi çocuğa fayda veren ve onu harekete geçiren şeylerdendir. Ne eyyekune huve musebbiben li şeyin muayyenin. Bizzat onun belirli bir şeye sebep olması da ne yapar? Çocuğu gaza getirir yani. Türkçesi bu, gaza getirir. Bir şeyi yapar, ondan sonra onu yaptığını, onda başarılı olduğunu görür. Diğerini yapması için devamlı gaza gelir. Kâne yeşuddu hablen meselen. Mesela bir ipi çekiyordu. Feyüeddi zâlike, bu da sebep oluyordu. Feyüeddi zâlike, bu da sebep oluyordu. Neye? İlâ tahriki dümyetin, oyuncağın, bebeğin hareket etmesine sebep oluyordu. Mesela ip bir bebeğe bağlı, onu çekiyor, bakıyor bebek de hareket ediyor. Mesela bundan zevk alır çocuk. Ev ihracı savtin minha veyahut da o dümyeden, bebekten bir sesin çıkması ne yapar? Çocuğun hoşuna gider. Ve tiflu çocuk yemilu meyleder ila hadihil el'abi bu oyunlara meyleder, meylen nefsiyen psikolojik olarak meyleder. Fe yeş'uru izzake o durumda hisseder. İzzake kaç defa geçti artık ezberlemişizdir. Bistiklalihi artık çocuk der ki o ayaklarımın üzerinde duruyorum. Müstakilim. Başka birine ihtiyacım yok. Bağımsızlığını hisseder yani. Vebtiadihi an a'malihi sabikati daha önceki işlerinden de artık uzak olduğunu, o önceki işleri artık aştığını, geçtiğini gösterir. Yani artık onlar ona basit gelir, artık bir ileri seviyeye level atlar yani. وَلِهَذَا bundan dolayı فَاِنَّ الدُّمَ oyuncak elleti tusiru tifle çocuğu galeyana getiren, gaza getiren oyuncak kel eşya illeti yeshulu davtuha mesela oyuncak ne gibi? Basması dagt, basması kolay olan şeyler gibi. Mesela ıdgat rakam selas. Arapça için üçe basın. İngilizce için beşe basın. Dagt, basmak. Ev yeluzzu lemsuha veyahut da dokunmakla lezzet aldığı, zevk aldığı şeyler. Ev tezevvukuha veya tatmakla zevk aldığı, tadına bakınca hoşuna gittiği şeyler mesela.
Evil istima'u ileyha veyahut da dinlediği, dinlemesi kolay olan eşyalar gibi ev mucerredun nazar ileyha veyahut da sadece ona bakmasının kolay olduğu eşyalar gibi. Ara cümle gördüğünüz gibi bayağı bir uzun bir ara cümle. Oyuncak ne yapar? Tüshimu fit tedavvuril fikriyyi, çocuğun zihinsel gelişimine katkı sağlar. Vel içtimaiyi littifli ve çocuğun sosyal gelişimine de ne yapar? Katkı sağlar. Fe'an tariqil la'bi, oyun yoluyla yettasilu tiflu, çocuk iletişime geçer. Bil alemi, dünya ile iletişime geçer. Evet, şuradan bir toplayalım. Geride zikrettiğimiz gibi belli bir şeye sebep olması çocuğu galeyana getirir ve ona zevk verir. Mesela bir ipi bağlayıp bebeğin hareket etmesine sebep olması veyahut da o bebekten bir ses çıkarması ne yapar? Hoşuna gider, galeyana getirir. Çocuk bu oyunlara tam olarak psikolojikmen meyleder ve bu durumda bağımsızlığını ve daha önceki işlerinden artık uzaklaştığını hisseder. Bundan dolayı sırf bakmakla veya işitmekle veya tatmakla veyahut da dokunmasının hoşuna gittiği kolay basılabilen eşyalar gibi çocuğu harekete geçiren oyuncaklar çocuğun fikri ve sosyal gelişimine katkıda bulunur. Oyun vasıtasıyla çocuk dünya ile iletişime geçer. Evet, değinmediğimiz ne var? Şöyle bir bakalım. Şedde yeşüddü, bağlamak. Burada çekmek manası daha iyi olur. Çünkü çocuk düğüm atamaz. Çekmek manasına da geliyor. Edda ila, gördüğünüz gibi artık bir milyon defa geçti. İpta'de an, uzaklaşmak. Bu da geçmişti. Dağıtun, basmak dedik. Lezze yeluzzu, Türkçe lezzet. Zâka yezûku da tatmak. Zuk mesela tat. Ondan sonra istema ila, gördüğünüz gibi istema ila, işitmek demek. İla ile kullanılıyor. Festemi'u leh mesela ayet-i kerimede lam harfleriyle de kullanılıyor. Esheme yushimu fi, bir şeye katkıda bulunmak. Ve tekrar tekrar söylüyoruz. İnşallah aklımıza yerleşecek. Yettasilu bi, gördüğünüz gibi iletişime geçmek. Devam edelim. Vel hakku, hakikatte ennel el'abe, oyunlar. Nedir? Hiye riyazatul hayati, hayatın sporudur. Yani oynuyorsun. Bir yetişkin için de öyle yani.
Çeşitli oyunlar nedir? Spordur. Elleti la tudaha, benzeri olmayan. Vahiye, yine oyunlar, tumessilu, temsil eder. El-liqa'el evveli, ilk karşılaşmayı littifli çocuk için. Yani çocuğun ilk karşılaşmasını temsil eder. Ma'a cismihi, cismiyle, bedeniyle ve biyetihi ve çevresiyle. Ve an tariqil la'ibi, oyun vasıtasıyla, oyun yoluyla yeşra'u tiflu, çocuk başlar. Fi idrakil alakati beynel eşyai, eşya arasındaki alakaları anlamaya başlar. Ev beynel fazai ve beyne tensiqihil azaliyyi, ve boşluk ile kasları arasındaki uyumu ne yapmaya başlar? Artık yavaş yavaş idrak etmeye başlar. Hareket ettiriyor çünkü çocuk artık kaslarının bunlara uyum olduğunu, boşlukta hareket ettirebildiğini ne yapar? İdrak etmeye başlar. Ve yebde'u yudriku, ve idrak etmeye başlar. Bir suretin hassatin, özel bir suretle. Neyi idrak etmeye başlar? Ennehu yestadi'u, yapabiliyor. Ey yuaddile bi'etehu bi ef'alihi, fiilleriyle, hareketleriyle çevresini değiştirebiliyor. Artık ne yapar? Bunu da idrak etmeye başlar. Gerçekte oyunlar hayatın benzeri olmayan sporudur. Bu çocuğun cismi ve çevresiyle ilk karşılaşmasını temsil eder. Oyun vasıtasıyla çocuk eşyalar, boşluk ve kas uyumu arasındaki alakayı idrak etmeye başlar. Vahe yuvahi, benzemek, benzeşmek, lika karşılaşmak, görüşmek, yeşra'u ef'al şuru' demiştik. Başlar. Sonracığıma feza boşluk, uzay manasına da gelir. Nesseka yunessiku tensikan, uyum, başka da bir şey yok. Sümme inne mucerrede isti'malil atfali sigari cidden. Sonra gerçekten de küçük çocukların sadece kullanmakla lil eşyayı, eşyayı el garibeti minhum, onlara yakın olan eşyayı kullanması yüşekkilu meydana getirir. Münebbihen hissiyen, hissi bir uyarıcı meydana getirir. Baligal ehemmiyeti, son derece önemli olan. Ve hâzâ, bu da mâ yuveffiru littifli, çocuğa sağlayan şeydir. Tarigan melmusen, dokunulabilir. Mümtian, son derece zevkli, lezzet veren. Nahve tecaribe cedidetin, yeni deneyimlere doğru. Öyle yeni deneyimler ki tuaddu sayılır cevheriyeten fîmâ yeteallaku binumuvvihi, çocuğun gelişmesiyle alakalı olması hususunda bir temel öz sayılır. Evet. Hangi kelime var yabancı? Aslında yabancı pek bir şey yok. Lemese dokunmak, melmus isim mef'ulü dokunulabilir olan. Nahve, nahve şiirinden bahsetmiştik. Burada doğru manasında, o yönde manasında. Adde yauddu dedik. Tuaddu meçhulü. Evet, burada kalalım arkadaşlar. Bir sayfa okumuş olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.